Şimdi ben bu hastanede mi çalışıyordum?
Evet Nisan'cığım. Ayrıca dum değil. Hala bu hastanede çalışıyorsun ve hala benim asistanımsın.
Pardon. Adınız ne sizin? Yani biliyorumdur ama yani şu an hatırlayamadığım için özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok. Benim adım Sinan.
Memnun oldum. Yani olmuşumdur herhalde. Nasıl tanıştık biz? Bu hastanede mi tanıştık?
Yok, hastanede değil. Sen benim oturduğum apartmana taşındın.
Siz yatağınızı soğutmadan geri dönebilirsiniz.
İlk önce arabama çarptın. Ondan sonra da elindeki tencereleri, tavaları kapıma döktün.
Ay Allah kahretsin.
Bir uyutmadınız ya. Bu da yetmiyormuş gibi sıcak kahveyi üstüme döktün.
Hepsini aynı gün içinde mi yaptım?
Aynen öyle. Sonra da aynı hastanede çalıştığımızı öğrendik.
Sinan, sana bahsetmiştim ya bugün iki asistan gelecekti. Biri Nisan. Nisan Sinan Hoca. Bundan sonra Nisan seninle çalışacak.
Bu kadar şey yapmama rağmen neden hala benimle ilgileniyorsunuz?
Çünkü ben doktorum Nisan'cığım. Aynı zamanda senin hocanım. Komşuluk da var tabii. Ve ben seni çok seviyorum. Yani biz bu hastanedeki tüm herkes seni çok seviyoruz.
Bir şey mi oldu?
Yok. Nisan, en son ne hatırlıyorsun? Bana söyler misin?
Yani ben İzmir'i hatırlıyorum.
Hı hı.
Çocukluğum böyle parça parça. İlk gençlik zamanlarım. Ha. Bir de benim sarı bir tosbağım vardı. Arabam yani.
Arabam var, hala var biliyorum.
Doğru ya. Siz beni tanıyorsunuz. Ama başka bir şey yok. Yani gerisi karanlık.
Nisan, kendini iyi hissediyorsan eğer biraz kalkıp dolaşsak mı? Ne dersin?
Olur, olur. Yani ben iyiyim, gayet iyi hissediyorum kendimi.
Tamam. O zaman hastanede küçük bir tur atalım. Ondan sonra da seni hastanede en sevdiğin yere götüreyim.
Neresi orası?
Gidince görürsün. Hadi bakalım. Hadi gel. Hop.
Teşekkür ederim Sinan Bey.
Bey, hocam.
Efendim?
Sen bana Sinan hocam dersin.
Teşekkür ederim Sinan Hocam.
Rica ederim Nisan'cığım. Hastanede çok şey yaşadık. Dolaşmak sana iyi gelir. Hem dolaşırken belki bazı şeyler hatırlarsın. Ama kendini zorlama, tamam mı? Yani sen bu küçük gezintinin keyfini çıkar. Tamam. Şunu çıkartayım. Bak orada da eşyalarım var.